Günaydın.
Günaydın.
Somer Bey geldi mi?
Geldi odasında.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ olun.
Öğleden sonra alın toplantıyı. Bu diğer konuyla ilgili satın almayla da sen ilgilen. Hı hı. Söyle teklifleri de hazırlasınlar. Ha Selçuk, bu arada buraya birini bul. İşletmecilik deneyimi olan birini. Ben bundan böyle şirkette olacağım. Tamam, haberleşiriz. Görüşürüz.
Orta şekerli.
Anlamadım.
Kahven diyorum, tam istediğin gibi orta şekerli.
Ben kahve istediğimi hatırlamıyorum.
İstemedin ama sen sabah kahvesi seversin diye ben yaptım.
Gerek yoktu. Çünkü artık sevmiyorum.
Şu an mı karar verdin sevmediğine?
Aynen.
Bana kızgın olduğun için.
Türkan, ben sana kızmıyorum. Senden kahve istemiyorum. Ayrıca muhasebeciyle de görüşmene gerek yok. Yakında gideceğim buradan. Rahat rahat çalışırsın.
Somer lütfen. Bak çok gerginsin.
Ne lütfen ya, istediğim bu değil miydi?
Ben olanlar için gerçekten çok üzgünüm.
Türkan, dalga mı geçiyorsun sabah sabah?
Hayır, dalga geçmiyorum. Annen nasıl? Ne durumda? Avukat ne diyor?
Ne konuda?
Haberim var Somer. Benden gizlemene gerek yok.
Neyden haberim var ben anlamadım.
Sen beni mi deniyorsun yoksa gerçekten haberin yok mu?
Türkan, şu an neyden bahsettiğini gerçekten anlamıyorum.
Ha, <clears throat> boş ver. Ee, yanlış anlaşılma oldu herhalde, karıştırdım.
Bir dakika bir dakika ya. Ortaya bir laf attın, gerisini getir. Ne oluyor?
Yok bir şey.
Türkan, söyler misin ne olduğunu?
Annen emniyette alıkonulmuş, nezaretteymiş.
Ne?
Somer bekle. Bekle, ben de geleceğim.
Sen nereye?
Seni yalnız bırakamam.
İner misin lütfen?
İnmiyorum, birlikte gideceğiz.
Türkan, ne yapacaksın emniyette, ne işin var?
Somer, yanında olacağım. Hadi sür hadi.
İmzalar tamam. Ah, komiser bey.
Merhaba.
Ben şikayetimi geri alacağım.
Emin misiniz Özer Bey?
Evet, eminim.
Tehdit falan mı aldınız? Bakın bu ciddi bir konu.
Ya hayır, hayır. Hayır, öyle bir şey yok. Karım çok pişman komiser bey. Neticede de bunca yıllık hayat arkadaşım. Kapansın bu konu.
Peki, o halde ifadenizi bu şekilde yazdıralım ve işleme alalım.
Lütfen.
Baba!
Aa, Somer.
Ne oluyor ya? Niye getirmişler annemi buraya?
İnan ben de hiçbir şey bilmiyorum. Haberi alır almaz geldim Somer.
Okan Bey, siz neden ilgilenmiyorsunuz? Benim annemi bütün gece nezarette nasıl tutabiliyorlar ya? Neden haberiniz yok?
Somer, bir sakin ol. Avukat bey ailesinin yanındaymış. Bir iletişim kopukluğu olmuş. Merak etme, ben çözdüm meseleyi zaten.
Ben annemi görmek istiyorum.
Göstermiyorlar. Savcılığın talimatıymış. Ben de görmek istedim ama olmadı. Ya merak etme, işlemler bitince serbest bırakacaklar zaten.
Çok geçmiş olsun Özer Baba.
Sağ ol kızım.
Bir kayıt var diyorlar. Sen onu görebildin mi?
Hayır, görmedim.
Kesin o kadının işi bu. Mustafa'nın annesi yaptı, eminim bundan. Aklı sıra anneme iftira atacak.
Bilemiyorum. Somer, annen beni öldürmeyi düşündüyse...
Nasıl düşünebiliyorsun ya böyle bir şey? O kadın senin başında sabahlara kadar geceler boyu bekledi ya. Gözünden bir dakika yaş dinmedi. Aklından bile geçirme böyle bir şey baba.
Yani ben de Rüçhan Hanım'ın böyle bir şey yapacağına inanmıyorum. Bir yanlış anlaşılma olmuştur. Gerçekler elbet ortaya çıkar. Somer boşuna endişeleniyorsun. Rüçhan Hanım'ı birazdan serbest bırakırlar zaten.
İyi de nasıl böyle tutabiliyorlar ki onu? Ya neye dayanarak yapıyorlar anlamıyorum ben.
Özer Bey, sizi çağırıyorlar şikayet dilekçesi için.
Tamam, geliyorum.
Bir dakika, bir dakika ya, ne şikayeti?
E, iddia edilen suç Özer Bey'e karşı işlendiğinden şikayetçi olup olmadığını soracaklar.
Şikayetçi olmayacaksın değil mi baba? Ya biz bu işin aslını astarını bilmiyoruz. Anneme atılan bir iftira bu.
Somer, tabii ki şikayetçi olmayacağım. Gidelim biz.
Gördün mü? Gördün mü Türkan? O acıyıp ortaklık ettiğin kadın. Hakkını savunduğun kadın bugün başımıza ne işler açtı? Annenle babam birbirine düşman edecekti ya resmen.
Somer, ben de çok şaşkınım. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
O yatsın kalksın Mustafa'ya dua etsin. Dua etsin. Yoksa sürerdim onu Ayvalık'tan.
Tamam. Hadi gel dışarı çıkalım. Biraz hava alalım. Hadi. Somer bak anlıyorum seni. Ama belki de haksız yere suçluyorsun Sevilay Hanım'ı.
Sen hala o kadını mı savunuyorsun ya?
Benim kimseyi savunduğum falan yok. Ortada henüz bir şey yok. Durduk yere kendini sinirlendirip harap ediyorsun. Ya belli ki Rüçhan Hanım gitmiş, görüşmüş o adamla, olay da bu noktaya gelmiş.
Ha. Sen de anneme düşmanlık edecek bir bahane buldun ya. Et bakalım. Hepiniz yüklenin ya kadının üstüne.
Ne alakası var Somer, ne düşmanlığı? Annem kaydı izlemiş. Ama tabii ki de Rüçhan Hanım babanın canına kastedecek hali yoktu ki.
Annenle ne alakası var ya? Nerede bulmuş da izlemiş o kaydı?
Hoş geldin canım.
Ah. <laughs> Buradasın ha, sen de hoş geldin. Anladım. Ev sucuklu tost kokmuyor, mis gibi çamaşır kokuyor. Nezahat burada.
<laughs> Canım benim. Ev bir taraftan, okul bir taraftan. Ben de bir işin ucundan tutayım dedim.
İyi yaptın, Allah razı olsun. Sadık'la mı konuştun?
Hı, postaneye gittim. Ee, sen bugün erkencisin.
Öğleden sonra okul tatildi. Ben de sabahtan Türkan'a uğradım.
Ay, ne olur barışçılar da rahat bir nefes alayım.
Barışmasınlar Nezahat. Somer'e bir lafım yok ama bu evlilik kızıma dertten başka bir şey getirmiyor. Barışmasınlar Nezahat.
Ay niye Nesrin?
Ya belli ki bu çocuk annesinin şerrinden benim kızımı koruyamayacak. Bu evlilik yine cehenneme dönecek. Benim çocuğum yine acı çekecek. Aynı şeyleri tekrar tekrar yaşamaya tahammülüm yok artık.
Yani bu durumda senin annen benim annemi mi polise şikayet etmiş? O mu vermiş kayıtları polise?
Ya saçmalama Somer. Annemle ne ilgisi var? Kadın kaydı aileye göndermiş, o da eve yollamış.
Bak yollamış diyorsun Türkan. Bizim evde öyle bir kayıt yok. Delirtme beni.
Ya yeter artık Somer. Sen anlamak istemiyorsun, ben de anlatmaktan yoruldum. Ne halin varsa gör.
Ne bakıyorsunuz memur bey?
Şşş, sakin olsana sen biraz.
Bana mı dedin?
Somer ne yapıyorsun?
Bak yürü git şuradan, almayayım şimdi seni içeri.
Somer gidelim hadi. Burada yapabileceğim bir şey yok.
Tamam bırak beni, sen git.
Beraber gideceğiz. Durduk yere kendini içeri attıracaksın. Millete sataşıp durma hadi.
Ne yapıyorsun ya?
Anahtarı ver.
Ya sanki sürebilecekmişsin gibi.
Anahtarı verir misin? Bin sen de arabaya hadi.
Türkan sen süremezsin bu arabayı, sağa sola çarparsın.
Allah Allah ne kıymetli araban varmış ya.
Arabanın değil de canımızın bir kıymeti var herhalde.
Korkma sana bir şey olmaz.
Of al.
Gülme, niye gülüyorsun?
Sen niye gülüyorsun?
<laughs> Allah Allah. Yürü gidelim artık.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.